Hava bu kadar güzel ve güneşliyken şu yastıkları yıkamadan olmaz. Yıkayayım ki bu güzel güneşli havada çabucak kurusun, kokmasın. İki tane yastık. Bir tanesini şunu çok ince olduğu için, hafif bir yastık olduğu için çamaşır makinesine rahatlıkla yıkayabiliyorum. Fakat bu kalın, ağır ve çok fazla su çekiyor. Tamam, yıkama esnasında zorlanmıyor makine ama sıkmaya geçtiği anda felaket bir şey. Korkuyorum, makine şimdi diyorum bozulacak. O derece ses çıkartıyor, çok zorlanıyor makine. O yüzden bunu ayakla ezerek yıkıyorum. Bunu da makineye atacağım. Ve kilimlerimde son durum. Artık iyice kurudular. Biraz daha güneş alsın diye bıraktım burada. Yıkadım. Bir gün boyunca süzdürdüm banyoda. Sonrasında da işte böyle balkon camlarını açtım. Çok güzel güneş görüyor burası. Hava da aşırı sıcak. Çabucak kurudular. Önce şu yastığımı alayım. Hadi bakalım makine başına gidiyoruz. Toz deterjan kullanıyorum. Çok az bir miktar ve ön yıkama gözüne koydum deterjanı. Ama tabii yanlış yaptım. Şunu biraz daha ileriye almam gerekiyordu. Çünkü çamaşır suyu da kullanacağım. Ben daha deterjan çekmecesini kapatmadan çamaşır suyunun akıp gitmesini istemiyorum oradan. Çamaşır suyu ilavem de tamam. Ve tabii ki beyazlar için olan ağartıcı içeren çamaşır suyu kullanıyorum. Sentetikler programı kullanacağım. kırk derecede yıkayacağım. Aslında altmışta yıkamak isterdim ama çamaşır suyu da kullandığım için belki parçalanabilir, zarar verebilir yastığa diye kırk derecede sekiz yüz devire indirdim. Bu ne? Akşam kek yapmıştım. Buraya bulaşmış. Neyse sonra temizlerim onu. Şimdi Speed Perfect yaparsam kırk sekiz dakika. Yok, olmadı. O zaman altmış derece seçelim. Yani bir saati geçsin istiyorum. Evet, altmış derecede bir saat on altı dakika. Ha şimdi ya zararı olursa yastığa, olursa görmüş olacağım, denemiş olacağım. Diğer yastıklarımda altmış derecede yıkamayacağım. Bundan sonra kırk derece olarak devam edeceğim. Deterjan çekmecesini de açtığımda çamaşır suyu toz deterjanın bir kısmını eritmiş zaten. Karışmış böyle, köpürtmüş onu orada.
Su alırken hemen deterjan çekmecesinden camdan aşağıya doğru çamaşır suyuna karışmış deterjan inecek. O görselliği kaçırmak istemedim. Niye sıvı deterjan kullanmadım? Beyazlar için olan artıcı içeren toz deterjan kullandım. Toz deterjanların temizleme özelliği daha yüksek. O yüzden sıvı deterjanlar evet temizliyor ama çok narin temizliyor ve toz deterjan kadar iyi temizlemiyor maalesef. Çamaşır suyu da katkı yapacak. Hem e, mikrop kırma, bakterileri öldürme, umarım ki öldürür. Yani hem hijyen hem iyice bir temizlik derinlemesine. Aslında yastıkları altı ayda bir falan yıkamak gerekiyor ama ben yastıkları daha önceki videolarda da söylemiştim. Öyle bir kullanıyorum ki en az beş altı tane eski yastık kılıfı geçiriyorum. Ondan sonra kendi asıl yastığın e, alırken hani veriliyorlar ya böyle kalın ales şeklinde kılıfları, onu geçiriyorum. O şekilde kullanıyorum. Ve o yastık kılıflarında muhakkak işte e, en fazla böyle bir, bir buçuk ay falan hepsini çıkartıp yıkıyorum içinde. Tabi artı olarak tekrar bir kullandığım yastık kılıf var üstünde. O da iki üç günde bir değişiyor zaten. Çamaşır suyu demişken zaman zaman başka sosyal medya hesaplarında da bu yıkamalardan ufak kesitler paylaşıyorum. Orada da açıklama kısmına yazıyorum neler kullandığımı yıkama yaparken. Ve genelde şöyle bir şey oluyor. Renkli çamaşır yıkarken eğer ki çamaşır suyu kullanmam gerekirse renkler için olan artıcı içermeyen renklere özel çamaşır suları var. Onlardan kullanıyorum. Ve bazen tabii ki bunun renkler için olduğunu unutuyorum. Hani ben biliyorum ya, çünkü artık o kadar çok sene geçti ki bu çıkalı, en az bir beş sene olmuştur yani. Herkesin bildiğini varsayarak sadece çamaşır suyu olarak yazıyorum. Geçen de de öyle bir paylaşım oldu. Oraya işte e, temizlik bezlerini yıkarken bir yemek kaşığı toz deterjan, bir yemek kaşığı çamaşır suyu yazdım. Birisi de şey yazmış. Renkli giysilerde çamaşır suyu mu falan gibisinden. Hani sen manyak mısın? Renklilerde çamaşır suyu mu kullanılır? Çamaşır yıkamayı bilmiyor musun? Gibisinden böyle bir e, yorum. Renkler için olan ağartıcı içermeyen çamaşır suyu var. Ve renkli çamaşırlarda güvenle kullanabiliyorsunuz. Çünkü ağartıcı içermiyor, beyaz leke yapmıyor, renk açmıyor. Sadece hijyen için, mikrop kırma için kullanabiliyorsunuz. Tekrar tekrar söylüyorum ki hani Bilmeyen olabilir. Tabii ki bilmeyen olabilir. Yani herkes her şeyi bilmek zorunda değil. Ben de her şeyi bilmiyorum. Hatta çoğu zaman yorumlarda yazıyorlar. O şekilde de öğrendiğim oluyor. Ama hiç kimseyi de vay efendim sen bunu neden bilmezsin falan gibisinden böyle yargılamıyorum. Olabilir diyorum. Bilmiyordur belki. Ha şey yazanlar var mesela. E, o gönderinin altına şöyle bir şey yazılabiliyor. Renkli çamaşırlarda çamaşır suyu kullanmışsınız. Renk açılmadı mı? Beyaz e, leke yapmadı mı? Ne kadar güzel bir yorum. Beni yargılamadan, bilmiyorsam bile hani uyarma açısından böyle kibar bir dille yazılması çok güzel. Çoğu zaman yorumlarda zaten şöyle bir şey oluyor. Tabir vardır, şeyinle kavga ediyor diye. Aynen o şekilde çok yorum oluyor maalesef. Keşke olmasa, herkes birbirine saygılı olsa. Sosyal medyada nasıl olsa tanınmıyorum deyip klavye başına geçip o gün içinde yaşadığı bütün siniri, stresi, belki patronundan bir azar işitmiştir, belki işte e, kocasıyla, karısıyla kavga etmiştir, kayınvalidesinde, annesinde tartışmıştır. Bütün sinirini, stresini topluyor, topluyor, topluyor. Ondan sonra geliyor burada patlıyor. Çünkü e, gücü yetmiyor belki. O sinir olduğu olay her neyse sinirini oradan çıkartmaya gücü yetmeyince gücünün yettiği ne var? İşte sosyal medya var. Nasıl olsa kimse onu tanımıyor orada. İstediği gibi yazabilir, hakaret edebilir, cahillikle suçlayabilir, her şeyi söyleyebilir. Yani karşısındaki kişine, realde karşısındaki kişiye söylemek istediği ne varsa hepsini burada bana veya işte benim gibi diğer kişilere, video çeken kişilere istediği gibi yazabiliyor. Sinirini bu şekilde çıkartabiliyor. Bunun için bizim ek bir para almamız lazım aslında, terapi parası falan yani. Sen gelip bana bağırıyorsun, bütün sinirini, stresini atıyorsun. O zaman bana ek olarak bir bağış falan yapman lazım. Hediye göndermen lazım. Benim sayemde pamuk gibi oluyorsun çünkü burada. Son bir ay içinde iki kez sosyal medya hesabımı ele geçirmek için şifre değişikliği isteyen, şifremi unuttum diye bildirim yapan birisi var veya ayrı ayrı iki kişi var, bilmiyorum. Bildirim geliyor. Şifrenizi unuttuğunuz için çok üzüldük. Yani ne yapacaksın sen benim sosyal medya hesabımı ele geçirip de? Zengin değilim. Çok ünlü değilim. Ne bileyim işte öyle e, hani sosyal medya fenomeni olarak böyle şık şıkırdak giyinip de pozlar falan vermiyorum.
Ne yapacaksın sen benim sosyal medya hesabımı ele geçirip? Bildiğin işte böyle dönüyor, köpük var, seyrediyorsun. Bunları alıp ne yapacaksın? Ne zorun var? Eline ne geçecek? E sen aldın diyelim ki bunu. Ben sana para vermem ki geri almak için. Al hayırlısı olsun, tepe tepe kullan derim yani. Para kazanmıyorum, bir şey yapmıyorum ben diğer sosyal medya hesaplarımdan. Alsan ne olur, almasan ne olur? Ne yapacağım? Bu da ayrı bir olay yani. Bunlar da ayrı böyle başkalarının hesaplarını ele geçirip bir karıştırıp ondan sonra işte arkadaşlarına dolandırıcı da olabilir tabii ki, hani sağa sola böyle e, bana para gönder, bana kontür gönder bilmem ne, öyle de olmuştu. Hadi isim de vereyim, Instagram'da e, çamaşır yıkama sayfasında böyle görüştüğüm abla abla diye e, yazan bir hanımefendi vardı. Mesajlaşıyordum D M'den. Oradan e, bir gün ondan mesaj geldi. Abla senden bir şey isteyeceğim ama bana güveniyorsan lütfen ne olur bu isteğimi yap. Hayırdır ne oldu diye yazdım. Telefonu kilitlenmiş. Telefona bir şifre gelmesi gerekiyormuş ama gelmemiş. Telefonu kilitlendiği için onu göremiyormuş. Ben telefon numaramı verecekmişim. Benim telefonuma gelen şifreyi ona yazacakmışım. O da o şifreyi e, bildirecekmiş gerekli yere. İşi hallolacakmış. Hmm dedim. Çok güzel. Demek ki e, bu kadıncağızın hesabını ele geçirdiler. Dolandıracak yer arıyorlar. Peki dedim, benden başka kimse yok mu senin bunu isteyeceğin? Sen beni tanımıyorsun, ben seni tanımıyorum. Sadece buradan mesajlaşıyoruz. Abla işte başka hiç kimse yok isteyeceğim. Bir tek sen varsın. E ben biliyorum senin annen var, ablan var. Niye onlardan istemedin? Anında beni engelledi. Çok dikkat edelim böyle şeylere. Tabii dikkat edelim derken ünlü profesörler falan bile dolandırılıyor bu konuda. Çünkü hipnotize oluyormuş insan. Nasıl yapıyorlarsa artık o anda korku, telaş salıyorlar insanın içine. O korkuyla, o telaşla beyin duruyor demek ki. Dumuru oluyor. Düşünemiyorsunuz. Onlar ne isterse yapıyorsunuz. Yine aynı şekilde böyle e, iş yerinden tanıdığım birisinden bir gün. Ama emekli oldum. Yaklaşık bir beş senedir falan görüşmüyordum. İş yerinden tanıdığım birisi Facebook üzerinden bana mesaj gönderdi. Abla nasılsın, iyi misin falan. Aa, ben de çok sevindim. Uzun zamandır konuşmuyoruz, etmiyoruz. Çok iyiyim, sağ ol, sen nasılsın falan derken e, benim de bir işim vardı onun tanıdığı birisiyle ilgili. Onu yazdım. Dedim vallahi iyi oldu. Ben unutmuştum tamamen. Senin şurada bir tanıdığın vardı. Şöyle bir işim var. E, ben seni arayacağım. Arıyorum, açmıyor. Arıyorum, açmıyor. Bana diyor ki buradan yaz.
Burada anlatılacak bir konu değil diyorum. Benim yüz yüze görüşmem lazım. Yok illa buradan yaz, açmıyor. Müsait değilim diyor. E ben senin nerede çalıştığını biliyorum. Müsait olduğunu biliyorum. Sonra neyse e, yazdı. Abla maddi durumun nasıl? Paraya ihtiyacın var mı? Sağ ol kardeşim dedim. Yok dedim, ben kendimi idare ediyorum. Niye sordun dedim. E sen bana I B A N'ını ver de ben sana biraz para göndereyim. Neden böyle bir şey düşündün diyorum. E içimden geldi abla. Belki paraya ihtiyacım vardır diye. Ya beş senedir ben seninle görüşmemişim. Ki beş sene öncesi de ben senin durumunu biliyorum. Senin bana para gönderecek bir durumun yok. Sen niye böyle bir şeye kapıldın diye düşünüyorum içimden. Bir yandan da kırmak istemiyorum. O zannediyorum ya. Yok sağ ol dedim. Ben kendimi idare ediyorum. Tutturdu illa I B A N ver, I B A N ver. Sağ ol kardeşim, istemiyorum dedim. Bir daha yazmadı. Aradan on beş dakika geçti. Bu geri zekalı dolandırıcı onun da hesabını ele geçirmiş. Bana yazdığını unuttu. Bu sefer başka bir mesaj geldi ondan. Abla çok kötü durumdayım. Param yok, kontür alamadım. Bana ne olur kontür atar mısın biraz? Hadi. Ha dedim ki tamam. İyi ki ben buna böyle para mara olayı falan, para göz bir insan olsam anında tabii hemen göndereceğim I B A N'ı. Ondan sonra bana diyecek ki sana şimdi bir mesaj gelecek, o mesajı bana gönder. Artık üzerime kredimi çekecek. Benim banka hesaplarıma mı girecek, paralarımı alacak. Bilmiyorum artık ne yapacak, ne edecek. Anladım ki hesap ele geçirildi. Bu da böyle ne kadar kişi varsa o hesapta e, takipte olan onları dolandırmaya çalışıyor. Yine tabii çamaşırla ilgili olmayan bir sürü şey anlattım. Çenem düştü. Ah, suları da boşalttım yerlere. Birazcık şey koyuyorum içine. Yumuşatıcı ekledim. Son suyu yumuşatıcı bölümünden alıyor suyu. Bir çevirsin. Sonrasında zaten iki üç ek durulama yapacağım. Hatta kısa, süper kısa on beş dakikayı kullanabilirim ek durulama için. üç kez durulanır. Yastık bile olsa sonuçta kafamızı koyuyoruz. İyice durulanması gerekiyor. Diğer yastığımı da işte ayakla ezerek yıkayacağım. Onun içinde bir tane leğenim var zaten, ufak bir leğen. Onu kullanacağım. Öncesinde o leğeni güzelce çamaşır suyunda bekleteceğim. Bir dezenfekte edeceğim. Ondan sonra kullanacağım leğenimi. Sonuçta yastık yani.
Çünkü her şey için onu kullanıyorum. Battaniye yıkanıyor, yorgan yıkanıyor, işte halı kilim yıkanıyor. Her seferinde de böyle çamaşır suyunu iyice yıkayıp ondan sonra kullanıyorum. Aslında hep diyorum büyük bir tane leğen almam lazım. Sadece battaniye, yorgan ve bu yastık türü şeyler için. on beş dakikalık süper kısa programı, üç ek durulama artı sıkma boşaltma, sekiz yüz devirde tam sıkma. Kapatalım ve yastığımıza bakalım. altmış derecede çamaşır suyuna herhangi bir zarar görmüş mü? Görmemiş. Şükür. Bembeyaz, tertemiz. Çok kuru olmasa da şöyle güneşte üç dört saat beklerse sanırım ki tamamen kurur içine kadar. Şimdi bunu alıyorum, hemen güneş henüz gitmeden güneşe koyup kurutuyorum. Ve diyorum ki hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere.